Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süredir, çok uzun süredir kullandığım, deneyimlediğim bazı ürünlerin biten ambalajlarını, bazıları da tarihi geçtiği için geri dönüşüme gitmek zorunda kalan ambalajları, içeriklerindeki ürünleri ve beğenip beğenmediğimi anlatacağım. Hazırsanız videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta düzenli olarak çarşamba ve pazar günleri yayınladığım videolarımdan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olur. Şimdi hemen videomuza başlayabiliriz. Videoya başlamadan önce tekrardan uyarayım. Bu ürünlerin hepsini çok uzun zamandır kullanıyorum. Yani son bir ay veya son bitenlerden beri kullanmaya başladığım ürünler değil. Çok uzun dönemdir kullandığım, denediğim bazı ürünler. Bazılarını çok çok severek bitirdim. Bazılarını maalesef hani kullanım süresi dolduğu için, son kullanma tarihi geçtiği için geri dönüşüme göndermek zorunda kaldım artık. Özellikle likit bazı makyaj ürünleri var göstereceğim bu anlamda. Bazılarını tekrar tekrar alıp kullandığım, devamı da olan, yedeğimde olan, şu an yeni ambalajlarını açıp kullandığım ürünler de var. Hemen başlayalım. Kocaman bir sepet var önümde böyle dolu. Üzerinde en çok serumları görüyorsunuz şu anda. Serumları en üstte aldım. Onun altında daha büyük ambalajlar var. Bir de makyaj ürünleri var dediğim gibi. Hemen üstten serumlardan sırasıyla başlayacağım. Öncelikle Maruderm'in hyaluronik asit ve kolajen içerikli olan Anti-Aging Serum adındaki bu serumunu bitirdim. Bunu çok severek kullandım. Yedeğimde olan, tekrardan açıp başladığım ürünlerden bir tanesi zaten. İçerisinde hem hyaluronik asit hem kolajen var ve böyle yapışkan olmayan bir serum formunda olduğu için etkilerinden çok memnun kaldım. Böyle ince yapılı ama cildi neme doyuran ve aynı zamanda cildin daha dolgun görünmesini de sağlayan bir serum. O yüzden hani pek çok böyle ürünle birlikte de kombinleyerek kullanabileceğiniz bir serum. İlk bitenlere gidenlerden göstereceğim Maruderm'in hyaluronik asit ve kolajen serumuydu. Hemen ardından geçiyorum. Pure Choice'un iki tane ürününü bitirdim. Bunlar zaten birlikte kullandığım ürünler gibi. Pure Choice'un bu leke karşıtı olan serisindeki iki ürünü. Bir tanesi leke karşıtı olan, içerikte AHA %7, niasinamid %10 ve aynı zamanda %2 de alfa arbutin bulunan leke karşıtı olan serumu. Bu serumda traneksamik asit de var. Tamamen lekelere odaklanmış olan ve bir tane serumla böyle pek çok içeriği birlikte cildinizde alıp verimini görebileceğiniz bir serum olduğu için ben bunu çok severek kullandım. Zaten favorilerde de anlatmıştım. Leke ürünleri videomda da anlatmıştım. Yine aynı şekilde Pure Choice'un leke karşıtı olan bu toniğini de çok beğeniyorum ben. İçerisinde %7 glikolik asit var. Glikolik asit AHA'lar içerisinde daha böyle cilde alışanların kullanabileceği bir asit türü olduğunu söyleyeyim. Ancak benim cildim zaten alışkın olduğu için ben bunu tonik aşamasında kullandım. Ne zaman tonik aşamasında? Haftada 3 gün ben asitli ürünlere yer veriyorum. 3 akşam yer veriyorum.
Bu iki ürünü de akşam rutinlerinde kullandım ve iki ürünü de haftanın 3 gecesi olacak şekilde kullandım söyleyeyim. Bu tonik olan ürünü ben avucuma dökerek kullanıyorum ama pamuğa dökerek de kullandığım oldu. Beğendiğim bir ürün. Zaten yedeğimde var dediklerim bunlardı. Yenileri açılmış olan ürünlerden devam ediyorum tekrardan kullanmaya. Pure Choice'un leke karşıtı serisindeki bu iki ürünü de hem hiperpigmentasyon hem sivilcelerden kalan kırmızı lekelerin giderilmesi yönünde destek olabilecek içeriklere sahip. Ancak şöyle söyleyeyim, cildi asitlere alışık olanların başlayabileceği, yavaş yavaş rutinlerine sokabileceği ürünler, etkilerini gözlemleyebileceğiniz ürünler olduğu için çok severek kullandığım ürünler. Şimdi geçiyorum başka bir seruma. Bu da Dear Klairs markasının C vitamini serumu. Bu içerikte %5 saf C vitamini bulunan bir serum. Daha çok yeni başlayanların, yani saf C vitamini de yeni başlayanların kullanabileceği bir serum. Ben açıkçası cildim alışkın olduğu için herhangi bir iritasyon yaşamadım bu ürünü kullanırken. Zaten daha yüksek yüzdelerde de saf C vitamini olan serumlar kullandığımdan herhangi bir sorun olmadı. Ancak şöyle ki yapısı, dokusu biraz böyle sürerken hafif yağlıymış gibi bir hissiyat veren C vitamini serumlarından. Ancak içerikte sentella olmasından dolayı da cildi yatıştıran bir yapısı da var. Yeni başlayanların kullanımına uygun, C vitaminine yeni başlayacak olanların, saf C vitaminine yeni başlayacak olanların kullanımına da uygun. Ancak saf C vitamini bazı hassas ciltleri irite edebiliyor. O yüzden biraz daha hani böyle deneyerek temkinli yaklaşmakta fayda var. Yeni başlayacaklar haftada bir kereyle kullanıma başlayabilir belki bu serumla. İçeriklerini çok beğendim. Zaten Dear Klairs markasının da kullandığım tüm ürünlerinden çok memnun kalarak uygulamıştım. Bu da dediğim gibi saf C vitaminine yeni başlayacak olanlara önerebileceğim güzel içerikli bir C vitamini serumuydu. Evet, önüme serumları öncelikle topladım. Serum bazında gidelim. Madem C vitamini dedim, o zaman C vitamini olanları sırasıyla anlatayım. Yeni bitirdiğim serumlardan bir tanesi, yani başladıktan sonra da çok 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 severek kullandığım serumlardan bir tanesi. Yine ülkemize yakın zamanda giren Kore markalarından bir tanesi Kane markası. Kane markasının bu C vitamini içerikli olan Vita Drop Serum adlı bu ürünü çok beğendim ben. Yapısı muhteşem, güzel böyle süt kıvamında ve inanılmaz bir nem de veriyor. Yani nemlendirici kreme ihtiyaç duymadan C vitamini içeriğinden faydalanmak istiyorsanız, böyle bir ürün beklentiniz varsa eğer bakılabilecek güzel bir serum bence. Vitamin ağacı meyvesi özünden gelen yüksek oranda C vitamini içeriyor. Ben çok beğendim. Pompalı bir yapısı var. Şu şekilde cam şişede dibine kadar sıyırdım, ters çevirdim, kullandım. Hepsini bitirdim. Tamamen <laughs> sonuna kadar, son damlaya kadar bitirdiğim ürünlerden biri oldu. Tekrar tekrar alacaklarımdan bir tanesi. Şu anda da yine bu Kore markalarından Itfer markasına ait olan armut özü de içeren bir C vitamini serumu kullanıyorum. Onu da çok beğendim. Onda da askorbik asit de var. Bundan sonra ona geçtim mesela denemek için ama buna tekrardan geri dönebilirim. Özellikle böyle yaz döneminde de rahatlıkla kullanabileceğim bir C vitamini içerikli ürün de olur.
Bu da bitenlere gidenlerden üzüldüğüm ürünlerden biriydi. Onun dışında başka bir C vitamini serumu Cosmed markasının bu minik deneme boyuydu. Elimde stoğumdaki ürünlerden de zaten ambalajı şişesi de göreceğiniz şekilde eski daha önceki versiyondaki şişelerden bir deneme boyu içerisinde gelmişti. Bunu da beğendim. Yani yine türev formda C vitamini içeriyor. Nazik içerikli bir ürün. Küçük boydaydı. Küçük boyda olduğu için çok uzun dönem kullanmadığım için açıkçası ve markanın daha büyük boyunda kullanmadığım için çok fazla hani etkileri bakımından bir şey söyleyemem ama cildimi irite etmedi ve kullandığım dönemde bir sorun yaratmadığı için beğendiğim bir C vitamini serumu oldu. Başka bir seruma geçersem eğer, bu da Beauty of Joseon markasına ait olan ginseng serumu. Bu Repair Serum Ginseng ve Snail Mucin olarak geçiyor. İçerisinde hem ginseng hem de salyangoz özü var. Cilde onarma etkileri olan çok güzel bir serumdu. Buna bayıldım. Harika bir serum. Bunu mesela şu anda arbutinli serumunu da kullanıyorum bu markanın. Aynı şekilde Beauty of Joseon'un şu anda güneş kremini ve güneş koruyucu stick ürünü de kullanıyorum. Çok beğendiğim ürünler. Yani şöyle söyleyeyim, yine hangi ürünü kullandıysam beğendiğim markalardan biri diyebilirim. Bir tane Mizon'un Placenta 45 adındaki bu mini 9 mililitrelik deneme boyu olan cilde nem veren ve cildi dolgunlaştıran, yenileyen serumlarından var. Bunlar da yine böyle beşli set olarak da veya tek tek deneme boyu olarak küçük şekilde de satılıyor. Mizon da yine söylemeyi unuttum. Çok beğendiğim markalardan bir diğeri Kore markalarından. Serumlarının performansını çok seviyorum. Özellikle hyaluronik asit serumu serideki çok beğendiğim serumlardan başka biri. Aynı zamanda salyangoz özü içerikli serumu da yine çok güzel. Kolajen içerikli olan büyük boyu da var. Harika bir serum. Çok güzel. Bu da cildi dolgunlaştıran, cilde nem veren anti-aging etkileri bakımından da kullanabilecek çok güzel bir serumdu. Placenta 45 adındaki Mizon'un serumuydu. Ardından geçiyorum başka bir seruma. Bu da Revolution'ın %10 niasinamid içerikli olan ve aynı zamanda içerisinde %1 de çinko bulunan serumu. Bundan bir tane de yedeğimde var zaten. Çok güzel bir serum. Hatta iki tane yedeğimde var. Biri kullandığım, bir tane de hiç açılmamış olarak var. Çok güzel bir serum. Niasinamid %10 benim cildime iyi geliyor. Yani bazı ciltler %10 niasinamidle anlaşamayabiliyor ama benim cildimde uyum gösteriyor. Bir de aynı zamanda içerikte %1 çinko olmasından dolayı hani akneler yönünde de cilde iyi gelen içerikler olduğunu söyleyebilirim. Niasinamid çünkü gözeneklerin temizlenmesine de destek oluyor. Aynı zamanda sebumu da dengeliyor. Bununla birlikte çinko da yine sivilceler yönünde destekleyici içeriklerden olduğu için çok sevdiklerimden. Bu da bitenlere giden başka bir ambalaj oldu. Şimdi geçiyorum başka bir markaya. Şivek markasının ürünlerinden. Bunları son kullanma tarihini geçirmemek adına biraz öne alarak hızlı hızlı bitirdim. Dibinde kalan ürünlerim vardı çünkü. Öncelikle Hi Girls by Pores adındaki içerikte yine %10 niasinamid olan serumunu bitirdim. Bunda da yine %1 çinko var.
Beğendiğim serumlardan bir tanesiydi. Başka bir serum aynı markadan Hydra Boom Boom olarak geçen daha önceki ambalajıyla olan serumuydu bendeki. Hatta bunun incelemesini de yapmıştım. Yine izlemeyenler için tüm ürünlerin incelemesini yaptığım videonun linkini de bırakırım. Bu %2 hyaluronik asit ve %5 B5 bulunan içerisinde aynı zamanda bunda ilave olarak niasinamid ve propolis de bulunuyor. Bu anlamda hani niasinamitli bir serum olduğuna dikkat ederek rutinlerde buna göre dahil etmekte fayda var diye tekrardan söyleyeyim. Özellikle mesela saf C vitamini kullanıyorsanız arkasından niasinamitli bir serum olduğu için bu serumu kullanmanız hyaluronik asit ama artı niasinamidli olduğu için belki bazı ciltlerde bir iritasyon yapabilir. O yüzden saf C vitamininden sonra bir süre ara vermek, hani 15-20 dakika geçtikten sonra belki bu tür niasinamitli olan bir ürünü kullanmak ya da bunu akşam rutinine atmak gibi de kullanılabilir. Gelen sorulardan bazılarına göre de cevap vermek adına söylemek istedim. Yine güzel nem veren bir serumdu. Diğer bir serum yine Şivek markasından Power Depuff Girls adındaki göz çevresindeki şişlikleri engellemek ve morlukları engellemek adına içeriklere sahip olan kafein içerikli ve aynı zamanda glutatyon ve hyaluronik asit de içerikli göz çevresi serumuydu. Bunu tam olarak maalesef ki bitiremedim ama kullanım süresi de geçtiği için artık geri dönüşüme göndermek zorunda kaldım. Çünkü dediğim gibi çok daha önceden açmıştım ve göz çevresi için uygulanan serumlar çok az uygulandığı için süre üzerine tarihini yazdığım için de artık süreyi aştığım için dolayısıyla bunu geri dönüşüme göndermek zorunda kaldım. Bir tane de Skin Miso markasının Kore markalarından bir tanesi Pore Corset serumu var. Bu da gözenekleri sıkılaştırmak için olan bir serumdu. Bunun yapısını, dokusunu beğendim. Özellikle yağlı ciltlerin sevebileceği bir serum olduğunu söyleyebilirim. Cildi çok fazla kurutmuyor. Ancak böyle hani gerginleştirmiyor cildinizi. Öyle tamamen suyunu kanını çekecek kadar kurutmuyor. Ancak o sebumu dengeye sokan serumlardan bir tanesiydi. Bunu da yine zamanı dolmadan bitirdiklerim arasına göndermiş oldum. Şimdi retinollü iki tane ürünüm var. Bir tanesi retinal içerikli olan Vitamin Amazing Bakuchiol Night Cream by Wishtrend'in çok sevdiğim, içerisinde retinal bulunan ve aynı zamanda bakuchiol bulunan bu serum krem formu olan ürünü. Buna bayıldım. Tekrar tekrar alıp kullanabileceğim ürünlerden bir tanesi. Cildime çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Retinal içeriği retinolden daha hızlı retinoik aside dönüşebildiği için dolayısıyla etkilerini daha hızlı gözlemleyebildiğiniz ama retinol gibi de cildinizi irite etmeyen güzel bir içerik olduğundan bunda da formülasyonda bakuchiol ile birleştirilerek nem dengesi de sağlandığı için ben çok beğendim. Eğer ki yeni başladıysanız ve retinal türünde de bir içeriğe yeni başlamak istiyorum diyorsanız eğer yavaş yavaş cilde alıştırarak geçilip kullanılabilecek ürünlerden bir tanesi. Ama her akşam değil, haftada bir akşamla başlayarak cilde alıştırmakta fayda var. Bir diğer kullanıp bitirdiğim ürün de L'Oreal'in saf retinol içerikli olan bu serumuydu. Bu da yine çok uzun zaman öncesinde kullanmaya başlayıp bitirdiğim, dibinde çok az kaldığı için de maalesef artık süresi dolan, oraya giren ürünlerden dolayı da süresi dolan ürünlerden ama kullanırken çok beğendim. Zaten çok çok az kaldı yani dibinde kullanmadığım miktarı. Şöyle söyleyeceğim, bunda %0.2 retinol bulunuyor. O yüzden de hani içerik olarak yeni başlayanlara uygun Ama yine böyle haftanın bir gecesinde kullanmaya başlamakta da fayda var. Çok hassas ciltleri irite etme ihtimali de olabilir. O yüzden biraz daha temkinli yaklaşmakta fayda var. Yeni kullanmaya başlayanlar önce nemlendirici kremi sürüp üzerine bunu sürüp tekrar nemlendirici kremi sürerek hani böyle iki nemlendirici arasına retinol ürününü alarak sandviç metodunu uygularsa daha etkili olabilir diye düşünüyorum. Nemlendirici kremlere gelirsek eğer, bir tane Rovectin markasının Clean adlı bu nemlendirici kremini bitirdim. Çok güzel bir nemlendirici krem. Cildi tamamen böyle neme doyurup sanki böyle su içirmişsiniz yüzünüze gibi bir hissiyat veriyor. Sabah akşam kullanıma uygun ve kullandığınız pek çok aktif içerikle birlikte onların üzerine kullanabilecek yapıda olan bir nemlendirici krem. Ardından geçiyorum. Bu L'Oreal'in nemlendirici kremleri bitti. Bunları aslına bakarsanız şöyle ki ben başladım, sonra eşime verdim. Eşim kullandı bu kremleri. Bunlar neler derseniz eğer, L'Oreal Hyaluron uzmanı olarak geçen serideki hyaluronik asitli serisinden iki tane nemlendirici krem var. Bunlardan bir tanesi gece kremi, bir tanesi de gündüz kremi. Gündüz kremi olan da içerisinde güneş koruma faktörü 20 de bulunuyor. Yapıları bakımından güzeldi. Benim cildime bir tık yoğun geldi. Ben o yüzden fazla yoğun geldiği için kullanamadım. Ama mesela o kuru ciltli olduğu için onun cildi daha rahat kabul etti bunları ve beğenerek de kullandı. Birazcık böyle bu L'Oreal ürünlerindeki o bir parfüm kokusu var içerisinde sürerken. Eğer ki hani koku hassasiyetiniz varsa işte bu hafifçe böyle bu koku biraz yoğun gelebiliyor. Ancak sürdükten bir süre sonrasında koku tabii ki uçuyor, yok oluyor, gidiyor. Ama o ilk sürdüğünüzde çok yoğun geliyor. Ben o yüzden de hani koku hassasiyeti olanları uyarmak istedim. Ben de herhangi bir iritasyon yapmadı ama dediğim gibi bana sadece yapıları bir tık yoğun geldi. Bir de yine L'Oreal'in yaş uzmanı olarak geçen bu serisindeki ürünü kullandım. Bu da 40 yaş üstü olan serideki ürünüydü. Nemlendirmesi güzel, günlük bakım için kullanabilecek bir krem. Ekstra hani böyle şu etkiyi gördüm diyemem ama cildime sürdükten sonraki o nemlendirme hissiyatı güzeldi. Üzerine mesela güneş kremi de kullandığımda topaklanma vesaire de yapmayan bir nemlendirici kremdi. Başka bir nemlendirici kremse Revitalift'in Filler adlı nemlendirici kremiydi. Bunu ben kullandım, bitirdim, dibine kadar bitirdim. Hyaluronik asit içerikli olan yine serideki ürünü bu. Revitalift Filler hyaluronik asit geçen serideki ürünü. Bunun yapısını çok beğendim. Yani şöyle mesela az önce söylediğim şunlar bir tık koyu yoğun gelirken bana bunu beğendim. Bunu ben gece mesela uyguladım. Özellikle böyle retinol ürünlerimi sürdükten sonra onun üzerine sürdüm ki hani birazcık daha böyle yoğun bir nem versin diye, retinol ve retinal arkasından serumların o kurutucu etkisini birazcık engellesin diye kullandım. Gündüz kullanımı birazcık fazla yoğun geldi bana. Çünkü ben zaten güneş kremi de kullandığım için gündüz o ekstra yoğunluğu dolayısıyla gece rutinlerine ben bunu atarak kullandım. Evet, nemlendirici kremler bitti. Bir tane de böyle onarıcı bir krem vardı. Bu onarıcı krem de Chamos markasına ait olan Repair Cica Centella Cream adındaki kremi. Şu anda da zaten aynı boyda bu mini boyu bir tanesi banyoda duruyor. Sürekli her çıkan sivilcenin üzerine uyguluyorum. Zaten videolarda da gösteriyorum. Geri dönüşüme gidenlerden bir tanesi çok sevdiğim Swisoderm markasının şampuanlarındandı. Bu elimdeki normal ve kuru saçlar için olan şampuanı. Çok beğendiğim bir şampuan ve saç dökülmesini kesinlikle azaltan bir şampuan. Bunu tavsiye ederim. Daha önceden de bitenlerde sürekli size ambalajlarını gösterdim. Önceden favorilerde de anlatmıştım. Gerçekten çok güzel, çok etkili bulduğum bir şampuan. Bir diğer çok beğendiğim ve bitirdiğim ve birazcık hani yüksek fiyatlı olduğu için bitirirken de üzüldüğüm bir ürün de Moremo'nun Whipped Cream Treatment adlı bu saç köpüğüydü. Bu aslında bir essence gibi. Saçınızı duştan yıkadıktan, şampuandan ve saç kreminden arındırdıktan sonra duştan çıkıp böyle havluyla kuruladıktan sonra birazcık avucunuza sıkıp saçlarınızın boy ve uçlarına bunu yediriyorsunuz. Sonrasında tarıyorsunuz. İster öyle bırakın, isterseniz kurutma makinesi kullanıyorsanız saç kurutma makinesiyle kurutun. Saçlardaki o elektriklenmeyi alırken aynı zamanda saçları besleyen proteinler, amino asitler bakımından zengin olan çok güzel bir saç köpüğü bu. Biraz fiyatı yüksek. İndirim dönemlerini takip ederek tekrar indirime girerse kesinlikle kaçırmayacağım ürünlerden biri. Bir tane kağıt maske var. Kağıt maske bu ara çok fazla yapamıyorum ama zaman zaman böyle yaptığım zaman da işte bitenler ambalajlar içerisine giriyor. Serumları çok fazla kullandığım için kağıt maske açıkçası ihtiyacım olmuyor. Üst üste birkaç tane serumu rutinlerimde kullandığım için. Bu Mizo'nun Cicaluronic Water Fit Mask adındaki kağıt maskesini çok beğendim. Bunu şunun için de beğendim. İçerisinde çok fazla serum sıvısı vardı. Küçük böyle bir hani yedekte seyahat boyu olan kapların içerisine hatta serumu aktardım. Ertesi gün de yüzüme ve boynuma o serumu sürerek bile kullandım. O şekilde de 2 gün rahatlıkla, hatta 3 gün yetebilecek kadar serum koymuşlar içerisine. O yüzden bence hani parasını 3 günlük bir serum içerdiği için hak eden bir kağıt maske olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde Cica Centella özü bulunduğu için cildi yatıştırma etkileri var. Zaten böyle cildimde o sivilcelerin fazlalaştığı dönemde kullanmıştım ve sakinleşmesine destek olmuştu. Bir 15-20 dakikaya yakın yüzümde tuttuktan sonra ardından nemlendirici kremle kapanışı yapmıştım. Bundan sonra başka bir serum sürmeme gerek kalmadı. Çok güzel nem veren bir kağıt maske oldu. Bunu da yine böyle Cica içerikli kağıt maske arayanlara önerebilirim. Evet, şimdi böyle bayağı bir makyaj ürünü var önümde bitenlerde size söyleyeceğim. Öncelikle iki tane maskara var bitenlerde. Bunlar çok çok sevdiğim maskaralardan. Bir tanesi L'Oreal'in Lash Paradise adlı maskarası. Bunu çok seviyorum. Şu anda bundan yedeğimde de var bir kutu açılmamış olarak. Bu maskaranın fırça yapısı ve uygulamada kirpiklerimi böyle yoğun güzel göstermesi, benim kirpiklerimde işe yaraması bakımından çok beğendiğim bir maskara olduğu için yedekledim kendime indirim zamanında. Lash Paradise, L'Oreal'in en sevdiğim maskaralarından bir tanesi. Bir de Sky High, Maybelline'in bu Lash Sensational Sky High adındaki maskarası. Bu klasik olan versiyonuydu. İlk çıkanlardan, ilk çıktığı zaman aldıklarımdan. Bu da bitti. Bunun da yapısını beğeniyorum. İlk çıktığında çok fazla beğenmemiştim. Fakat kullandıkça güzelleşti bende bu. Ondan sonrasında mesela black olan versiyonu, siyah ambalajlı olanı çıktı. Siyah ambalajlıyı bundan daha fazla beğendim. Kirpikleri daha yoğun ve daha siyah gösteriyor kesinlikle. Uzatıyor. Çok güzel, çok kolay uygulanıyor. Asla gün içerisinde dökülmüyor. Kirpiklerde batma, yanma hiçbir şey yapmıyor. Bu da aynı şekilde fırça uygulaması çok benzemekle birlikte diğer siyah olan bundan daha yoğun göründüğü için onu daha çok tercih ettim ben. Şimdi bazı ürünler var önümde. Şöyle, bunlar maalesef ki çok az içerisinde ürün kalıp da artık kullanma tarihi ne yazık ki dolduğu için bitenlere gidenlerden bazı kapatıcılar var. Bir tanesi Beaulis'in Closet kapatıcısı. Bunun altında çok az kaldı aslına bakarsanız. Dibinde kaldı. Rengini birazcık size göstermek için de bazen karşılaştırma yapmak için de ürünleri elimde tutuyorum. O yüzden de hani böyle dibinde biraz ürün bırakıyorum. Ama bunun artık üzerinden bayağı bir zaman geçti. Şöyle göstereceğim rengini. Bendeki light beige rengiydi. Kapatıcılığını beğeniyorum. Göz altında herhangi bir şekilde milyada yapmadı. Uygun fiyatlı bir kapatıcı arayanlara da önerebileceğim böyle göz altınızı kurutmayan, çöl gibi kurutmayan, çizgilere dolma yapmayan, ince yapılı, nemli bir süngerle de kullanabileceğiniz veyahut da böyle kuru bir tok yapıdaki o Nascita 136 gibi bir fırçayla da rahatlıkla uygulayabileceğiniz güzel bir kapatıcı. Bence uygun fiyatlı kapatıcı arayanlara birinci tercih olarak bunu söyleyebilirim. Benim çok az kaldığı için içerisinde dediğim gibi ve tarihi geçtiği için bitenlere giden ürünüm oldu. Bir tane Lottie London markasının bir kapatıcısı kalmış. Bu bayağı önceden vardı, artık yok. Watsons getiriyordu bu markayı. O zamandan kalmış elimde ve ben bunu o zaman biraz koyu bir rengini almışım açıkçası. Got It Covered olarak yazan. Zaten şu anda yok aslında, çok fazla üzerinde konuşmaya da gerek yok. Buff rengiydi bu benim elimdeki. Şimdi size şöyle rengini göstereceğim. Biraz da zaten kalın bir yapısı vardı. Bakın şuradaki alttaki baya baya koyu bir renk aslında kapatıcı olarak ve göz altlarımda böyle çok süngerliydi başlığı da. Koyu göründüğü için kullanamamıştım. Başka bir şeyle de karıştırınca daha bir yoğunlaşıyor göz altlarında, iyice yoğunlaştığı için. Kullanamadığımdan dolayı ve marka da artık ülkemizde de olmadığı için Lottie London'ın bu kapatıcısı da geri dönüşüme gidenlere gitti. Bir tane yine bu Maybelline'in Super Stay kapatıcısı var. Bu da yine bayağı bir önceden kalan, karşılaştırma için elimde tuttuğum kapatıcılardan biriydi. Light 15 rengi. Bunu mesela çok seviyordum ve bayağı da bitirdim zaten. İçerisinde yok denecek kadar, sıktığımda hiçbir ürün çıkmıyor. Yani bitti gibi bir şey böyle içerisinde.
Renk ton olarak güzeldi ancak yine Beaulis mi bu mu derseniz mesela ben Beaulis'in az önce gösterdiğim kapatıcısını bundan daha çok seviyordum. Bu 15 rengi light olandı. Güzel bir kapatıcıydı. Yine göz altlarında fazla kuruluk yapmayan, likit yapıda gibi ama kapatıcılığı da güzel olan bir üründü. Bir de yine kapatıcı olarak Physicians Formula'nın bu çift taraflı olan kapatıcısı var. Bir tarafı sarı, bir tarafı daha böyle pembe alt tonlu olandı bendeki. Bunu da beğenerek kullandım. Yine içinde çok az kaldı ve yine süresi dolduğu için bitenlere gidenlerden. Ben ikisini üst üste uyguluyordum ama cilt alt tonunuza göre ister pembeyi ister sarıyı da ya da önce sarıyı geçerek eşitleme yapıp sonra üzerine pembeyi geçerek gibi kullanılabilecek ürünlerden. İnce yapılı olmasından dolayı, çizgilere dolmamasından dolayı beğendiğim bir kapatıcıydı. Evet, kapatıcılar da bunlardı geri dönüşüme giden. Hemen ardından şöyle kaş ürünü var. Bir dolu kaş ürünü var. Şimdi ben kaş ürünü çok fazla kullanmıyorum. Kaşlarım gür olduğu için. Ama videolarda denemek için de birçok kaş ürününü alıyorum. Sizlere de yorumlayabilmek için. Elimde birçok kaş ürünü artık tarihi geçtiği için ve bu kaş ürünleri de genelde hani böyle sok çıkar içerisine giriyor. Kaş ürünü tekrardan içerisine giriyor ve süresi dolduğunda da açıkçası bunları elden çıkarmak gerekiyor. O yüzden bunları şu anda geri dönüşüme göndermek zorundayım. Renkleri zaten böyle birazcık değiştiği için de hafif böyle bir kullanımda eyvah olmaya başlıyorum. Neler var derseniz eğer beğendim, beğenmedim bu şekilde söyleyerek geçeyim size. Wet n Wild'ın Mega Clear adlı kaş sabitleme jeli. Güzeldi, uygun fiyatlı, böyle kaşlarda beyaz jöle gibi kalmayan, güzel sabitleyen ama böyle kazık gibi de yapmayan kaşları. Güzel bir üründü. Tekrardan alıp kullanırım. Bu bayağı bir uzun süredir burada duruyor. O yüzden artık geri dönüşüme gidiyor. Beaulis'in Shape It adlı bu ürünü. Bu da güzeldi ama mesela Wet n Wild'ı bundan birazcık daha fazla beğendim. Nedenine gelince bunun fırçası çok büyük. Yani böyle bir maskara fırçası kadar kocaman bir fırçası var. Uygularken bu bana birazcık fazla büyük geldi. Biraz daha küçük fırçalı olanları tercih ediyorum kaşlarımda kullanmayı. O yüzden bunun fırça yapısını çok beğenmediğim için elim çok gitmedi açıkçası ve zaman aşımına uğramış oldu. Bir diğer ürün beğendiğim Essence'ın kaş jeli. Bu zaten hala var. Essence'ın Lash and Brow adlı ürünü. Bu da yine çok uzun zamandır kullanıyorum. Bakın mesela bunun kaş fırçası gayet uygun. Tam böyle ideal bir kaş fırçası boyunda. Ne çok küçük ne çok büyük. Bunun da sabitlemesi güzeldi. Jöle gibi böyle beyazlık yapmamasından dolayı sevdiklerimden bir tanesi. Hatta bundan bir tane alayım ya kendime yeniden. Bir yedekleyeyim yani, elimde bulunsun. Yine çok beğendiklerimden bir tanesi Show Your Pastel'in bu Show Your Peace adlı transparan kaş jeli. Bunu da çok beğeniyorum. Bakın bunun da yine fırçası az önce gösterdiğim Essence'ınki gibi. Bu uygun fiyatlıdan bakılabilecek bir ürün. Bunu zaten bitirmişim. İçerisinde çok az kalmış artık. Yani biterek gidenlerden diyebiliriz. Bunu uygun fiyattan bakabilirsiniz kaş jeli olarak. Yine beyazlık bırakmayanlardan biriydi. Pastel'in yine Eyebrow Mascara adlı bu renkli olan, bunun kapağını ben böyle kırdım ama şu şekilde kullanıyordum. Küçük bir fırçası var. Bu elimdeki rengi Dark Brown olan 23 numaralı. Bunu mesela rengini çok beğenerek kullandım. Bitirdim hatta bunu yani. Bitirerek geri dönüşüme gidenlerden bir tanesi. Kaş rengimde çok fazla koyu değil, çok da açık da değil. Tam orta kahverenginde güzel bir renkteydi. Dark Brown yazdığına bakmayın, böyle çok çok koyu durmuyor. Ama yine çok açık renk kaşlarınız varsa o zaman daha açığına bakmanız gerekebilir. Bu mesela uygun fiyatlıdan bir favori yani. Bakılabilir ürünlerden bir tanesi. Renkli kaş maskarası arıyorsanız eğer. Bir çok eski bir ürün var ya. Maybelline Tattoo Brow Long Lasting diye geçen böyle tint bir ürün. Bu böyle sürüyorsunuz kaşınızın üzerine. Mürekkep gibi bir şey. Ondan sonra bu üstünde kalıyor. Sonra kaldırıyorsunuz. Altı böyle tamamen hani sanki bir dövme yapmış gibi orayı koyulaştırıyor falan. O tür bir üründü. Bunu incelemek için almıştım. Bu da kalmış yani bir kenarda. O yüzden bu geri dönüşüme zaten gidiyor. Çok eski ürünlerden biri olduğu için. L'Oreal'in Skin Paradise'ı. Çok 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 severek kullandığım ürünlerden bir tanesi. Tam bir böyle ilkbahar ve yaz ürünü. Tekrardan belki ilkbahar ve yaz döneminde böyle hafifçe elimle bile uygulayarak sürmek için değerlendirebilirim. Benim kullandığım Light yazan 01 Light yazan rengiydi. Bunda aynı zamanda SPF 20 de bulunduğu için çok güzel bir ürün bu. Eğer ki ambalajı değişti galiba bunların. Bulursam tekrardan alırım yaz dönemi için dediğim gibi. Beaulis'in bu Beautify It adındaki ten ürünü Pale Almond olan rengi. Benim tenimin tonu birazcık açıldıktan sonra bu bana koyu gelmeye başladı açıkçası. Ancak yazın kullanabilirdim ama zaman aşımına uğradığı için de kullanamadım. O yüzden bu bu şekilde geri dönüşüme gidiyor. Güzel bir ürün. Böyle ince yapılı bir ürün. Yani bir fondöten gibi değil de daha çok böyle nemlendirici bir ten ürünü gibi geldiği için beğenmiştim bunu. Bayağı da kullanmıştım aslında o cildim daha bir koyu tondayken. Ama işte bu arbutinler, traneksamik asitler vesaireler kullana kullana cildin tonu da birazcık daha açılmaya başlayınca bunun Pale Almond rengi bana koyu gelmeye başladı. Bir de L'Oreal'in Glow Cherry adında böyle bir ürünü vardı. Bunu çok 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 seviyordum ben. Porselen rengi elimdeki. Böyle hafif bir ışıltı veriyor. Şimdi yeni çıkan, geçen videoda da kullandığımız şu Maybelline gibi hafif böyle bir ışıltı veren ürünlerden ama bu birazcık daha bir baz baz bir ürün. Yani öbürü mesela ten ürünü olarak tek başına kullanılabilir ama bu renk vermeden daha böyle bir aydınlık ışıltı veren bir ürün. Ama zaten artık yok galiba bu da piyasadan kalkan çok beğendiğim ürünlerden bir tanesi. Bir de yine piyasadan kalkan L'Oreal'in BB Magic adlı ürünü vardı. Bu da incecik yapılıydı ve böyle elinizde ezdikçe o renk ortaya çıkıyordu. Benim kullandığım rengi de medium olan rengiydi. Çok koyu değil, çok açık da değil. Tam böyle orta karar. Özellikle yaz döneminde dediğim gibi rahatlıkla kullandığım ürünlerden de. Bu da geri dönüşüme gidenlere gitti.
Beğenip bitirdiğim Tinted Beauty Cream olarak geçen Hello Good Stuff adındaki Essence'ın bu ten ürünü 10 numarasını bitirdim. Çok güzel bir üründü. Bir ara bunu böyle koşup koşup arayıp Rossmann'da sürekli geldi mi acaba yeniden var mı diye bakıyordum. Kullandım, bitirdim. Çok sevdiğim ürünlerden de. Dibinde çok az kaldı ama geri dönüşüme gidenlere gidiyor bu da. Bu kadardı. Bir sürü üründen bahsettim. Bir ton ürün. Biraz temizlik yapmış oldum aslında, böyle hafif elimde de böyle artık kullanım tarihi geçen ürünleri de temizlemiş oldum. Bu şekilde sizlere de bir bitenler videosu içerisinde toplu halde hepsini anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir bu videoyu. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basmayı unutmayın. Böylece her hafta düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.